مهما تطول السجون، مهما بنا يمكرون.
Esselamualeykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kardeşler nasılsınız? İyisiniz. İnşallah iyisinizdir. Allah'a hamdolsun bizler iyiyiz. E, bu videomuzda çalışmalarımızla ilgili inşallah bilgilendirme yapmak istedim. Gerek arabamızla ilgili ufak tefek bir gelişmeler var. E, ve durumuyla ilgili inşallah bilgilendirme yapmak istedim. Aynı şekilde süt dağıtımı olsun, et dağıtımı olsun. Şu anda zaten e, ayakkabı atölyesindeyim. E, yani şu an yine aynı e, kendi mesleğime de devam ediyorum. E, bu süreç ne kadar devam eder bilmiyorum. Yani malum e, ekonomi olarak bayağı bir sıkıntı var. Yani alım gücü bayağı düştü. Her şey arttığı için e, herkesin alışveriş e, otomatikmen e, kültürü değişti. Yani bundan sebep de süt işi bayağı bayağı düşmüştü. Yani alım gücü düştüğü için otomatikmen sokaklarda e, süt satmak bayağı bir zorlaştı. Yani ben e, altı gün çalıştığım bölgeyi e, bir günde, bir buçuk günde dağıtıyorum. O da e, aralarında mesafe olduğu için, yoksa bir arada olan bir yer olmuş olsa bir saatlik, iki saatlik bir dağıtımım var normalde. Dağınık bir bölge olduğu için de otomatikmen e, bunu bir günde, bir buçuk günde İstanbul trafiğini bilenler bilir. E, bundan dolayı da yani yaklaşık bir gün, bir buçuk gün, o da işte erken başlamış olsam bir günde çok rahat bir şekilde bitirebileceğim bir iş. altı gün her gün ayrı bir bölgede, farklı bir mahallede dağıttığım bir sütü. E, düşünün bunu haftaya topladım ve haftada dağıtım çok rahat bir şekilde yapıyorum. Bir de eski günlere göre tabii ki yani o dağıtımı e, o günkü zamandaki zaman dilimine göre bir gün etmiyor. Yani yarım gün kadar, yani e, bir günde dağıttığım işin belki yarısını e, bu toplam olan bir bölgede dağıtmaya çalışıyorum. Hani buradan demek istediğim işin biraz ciddi anlamında hani ne seviyeye geldiğini anlayın diye. Tabii ki sürdürmemizdeki gaye şu, yani sonuçta bu benim kendi işim olarak ben bakıyorum. Yani sonuçta ben burada çalışıyorum. E, sonuçta Müslümanların gerçekten de belli, hele hele böyle ortamlarda çalışması baya baya zor. E, yani yani müzik dersleriniz var. Yani masiyet anlamında çok meseleler var. Ama fakat biz e, böyle bir toplumda yaşıyoruz. Hani kendimizi tam anlamıyla soyutlamamız, tam anlamıyla dışlamamız mümkün değil. Yani sonuçta kendi sorumluluğumuzda olan bir ailemiz, çocuklarımız var. Yani bunların ihtiyaçlarından da sorumluyuz. Ve sonuçta bu insanlara da aynı şekilde davet bir şekilde de ulaşması gerekiyor. Sonuçta bulunduğumuz ortamda dilimiz döndüğünce zaten e, davet de yapmaya çalışıyoruz, tebliğ de yapmaya çalışıyoruz, işimizi de yapmaya çalışıyoruz. Masiyetler noktasında da e, sonuçta kulaklığım var. E, onlar kendi aralarında açtıkları zaman müziği dinleyebilecekleri kapasitede açıyorlar. Ben de böyle bir müzik gibi durum olduğu zaman kulaklığımı takıp e, kendi işime bakabiliyorum.
E, yani Allah subhanahu teala tabii ki isteriz ki her anlamda dört dörtlük olsun. Ama gel gelelim yaşadığımız toplum itibariyle bu ne yazık ki mümkün değil gibi. E, bir de sonuçta bu sektörde gerçekten de bizim gibi insanlar yani yok denilecek kadar az. E, ben şu an e, yani buradaki çalıştığım abi öncesinde tanıdığım için e, bundan dolayı e, biraz da bu konuda biraz daha rahatım. Hani en azından dediğim gibi kulaklığımı takıyorum. Sonuçta bildiğim bir işim. Alıyorum işimi bir saat, bir buçuk saat. Elimdeki iş bitmesi sürüyor zaten. Bazen yarım saat. Ve arkasında ne yapacağımı da bildiğim için e, yani kulaklıkla anca bir şey takıldığım zaman sorup hani bunu yapayım mı veya ne yapalım? O işin durumuna göre de kendisiyle paslaşıyorum. Yani böylelikle de şu anki çalıştığım işte e, yani Allah'a hamdolsun rızkımı temin ediyorum diyebilirim. Hani e, ailemin rızkını, ehlimin rızkını temin et, etmeye çalışıyorum. Tabii ki Allah subhanahu teala Müslümanlara genişlik versin. E, tabii ki bütün her noktada Allah subhanahu teala bizlere bu tür konularda kolaylık versin. Ama dediğim gibi sonuçta e, sürekli ödememiz gereken bir kiramız, faturalarımız var. E, malumunuz altı yedi aydır e, gerek işte araba, motor gitti, toparlamaya çalıştık, motor yaptık, kaportaya paramız yetmedi. E, ve baktım yani gidişat gerçekten de kötü. Sonuçta ticari veya binek bir araba biz Müslümanların gerçekten de şu yaşadığımız toplumda özellikle olmazsa olmazı gibi. Yani toplu taşıma araçları olsun gerçekten de hani biz Müslümanlar için çok zor. Yani tıklım tıklım hani e, bir yerden bir yere gitmek gerçekten de zor. Hele hele bir de çocuklar da olduğunu göz önünde bulundurursak. Onun haricinde benim eşim zaten imzası var. Yani e, kendisi e, yani yabancı bir vatandaş. Hani e, sonuçta bir imzası var. E, sonuçta araba yani olmazsa olmaz diyeyim. Yani çünkü gerçekten birilerinden araba istemek ve ayrı bir şu an sıkıntı. Ha, bunları da göz önünde bulundurursak gerçekten de şu an ben e, baktım ki hani gidişat gerçekten de sürekli borca gidiyor. Toparlayamıyoruz. Her şey aldı başını gitti. E, ne yapayım dedim. Mesleğim aklıma geldi. Derken abi aradım. Aradım dedim böyleyken böyle yani işler nedir, durumlar nedir diye. İşte konuştuk. Birkaç yere yönlendirdi beni. E, gittiğim yerlerde bayağı bir ciddi anlamda müzik çok fazla vardı. Yani baktım bunun önüne geçemeyeceğim. E, bıraktım. iki üç tane yer değiştirdim bu zaman zarfında. En son abi dedi gel burada dışarıdan başka yerden sayı alırsın, dikersin. Bir iki hafta, iki üç hafta yakın öyle devam etti. Onların da işte e, yani işlerim bitti bilmiyorum. E, oradan iş alamayınca buranın işi arttı. Dedi birlikte çalışalım. Yani biz de, de en azından birbirimizi idare ederiz dedi. Ve bir şekilde de Allah'ın hamdolsun yaklaşık bir aydan fazladır birlikte çalışıyoruz. Normal bir çalışma süreci yok yani bu meslekte. Ne kadar iş yaparsak ona göre ödeme alıyoruz. Ee, ve yani sonuçta bu meslek olan bir iş. E, belli bir kapasitesi yani belli bir saatin olan bir iş değil. Ben de en azından dedim borçlarımı ödemek için e, hem işte arabamı toparlayabilirsem E, düşüncesiyle de kendime işte bir e, en azından e, önümüzdeki senenin e, sonuna kadar, yani yaza kadar e, bir şekilde sabredip hem borçlarımdan kurtulma, hem arabamı toparlayabilsem arabamı toparlamak, hem de en azından aile olarak da e, gerek işte ehlimin de ihtiyacını görme düşüncesiyle böyle bir sürece başlamış olduk. Allah subhanahu teala bütün Müslümanlar için hayırlı olanı nasip etsin. Gerçekten de ciddi anlamda sıkıntı olan Müslümanlar da var. Bunları da göz önünde bulundurmak lazım. E, ve böyle bir süreçten de geçiyoruz. E, İnşallah dua edin. Yani sonuçta Allah subhanahu teala e, için her şey kolay. E, bizler için zor. E, yani biz Allah subhanahu teala bazı meseleleri imtihan sebebi olarak kılıyor. Bazılarını kolaylaştırıyor, bazılarını zorlaştırıyor. Ee, Allah subhanahu teala imtihanımızı kolaylaştırsın ve bizlere e, cennete gidecek amelleri çoğaltsın. Masiyetlerimizi, günahlarımızı affetsin. Dediğimiz gibi böyle bir toplumda yaşıyoruz. Hani Allah Resulü Selam diyor ya, hani böyle bir zaman gelecek. Faiz ve Allah'ın herhalde müzik için söylüyor. Ee, yani bir şekilde bunun tozu, toprağı bir şekilde bize bulaşıyor yani. Hani böyle bir toplumda. Her yerde zaten faiz, her yerde şu an yani şey olmuş. Yani toplum içerisinde helal olmuş. Yani insanlar çok rahat bir şekilde bunu kullanır hale gelmiş. Müzik de dersen aynı şekilde öyle. Sonuçta kendilerini İslam'a nispet ediyorlar. Abi diyorsun yani ben yani geldiğimde mi sonuçta İslam olarak bir şey konuştukları zaman da senden daha böyle bir alim oluyorlar. E, nasihat ettiğin zaman da e, diyorlar ki işte sen hani cennetliksin, işte biz falanız filanız veya işte hani sen çok biliyorsun gibisinden. Belli başlı tabii ki şeyler oluyor ama bazı şeyleri de ben hani eski durumu itibariyle düşündüğüm zaman da e, çok da şey görmüyorum, garip görmüyorum. Fakat diyorum biraz zaman sabretmek gerekiyor. Yani nefis araya girdiği zaman her şey e, yani kırıp geçmek kolay yani göz önünde bulundurursak. E, biraz bu konularda da sabırlı olmak da gerekiyor. Yani sonuçta e, bunlar için bu tip söylemler ağır bir söylemler. E, ben mümkün olduğunca sabretmeye çalışıyorum. E, Allah'ım olsun şu an dini olarak da olsa yani bana engel ettikleri bir durumlarım yok. Namazımı kılıyorum, ibadetlerimi yapıyorum. E, yani onun haricinde dediğim gibi müzik konusunda da sen kendi dinleyebilecekleri kadar açıyor. Ben de öyle bir durumda kulaklığımı açıyorum. Gerek Kur'an'dı, işte gerek e, yani dini olarak e, masiyet olmayacak şeylerle de bir şekilde o zamanı bir şekilde atlatıyorum. Zaten yedi yirmi dört çalan bir şey de değil. Kısmen bazen iki yüz saat gibi açıyorlar. E, o da zaten kulaklığı falan taktığım zaman, iletişim kopukluğu olduğu zaman da bir şekilde belli bir zaman sonra onu da kapatıyor. İnşallah Allah subhanahu teala onlara hidayet verir. E, temennimiz bu. Bunun haricinde kardeşler arabayla da ilgili zaten e, çıkmacıya gitmiştim. E, ikinci el alayım diye. Daha hesaplı olsun diye. Bununla da ilgili zaten kısaca bir video var. Hazırlamıştım. E, İnşallah onu da, onu da o videoda koyup e, size de bununla ilgili bilgilendirme yapmaya çalışacağım.
Selamun Aleyküm.
İkitel'deyiz. E, malum e, arabamızın kaportasını toparlattırıyorum. E, bu hafta inşallah boyaya kadar getireceğiz. Her şey ateş pahası. E, çıkma kaporta hem de bir iki arabanın eksiği vardı parça olarak. Onlara da bakmaya geldim. E, şimdi abi sağ olsun e, şu çatıya çıktı. Oradan e, tamponları oraya koymuşlar herhalde. Eğer düzgün bir şey varsa verecek. İnşallah bir aksilik olmazsa işimizi halledip sonra da e, ayakkabı atölyesine çalışmaya devam edeceğiz inşallah. Heh.
Sol ön kapı çıkar mı senden?
Yok abi. Yok.
Mevlüt Oto'ya geldik. Ee, tampon, arka tampon. Ee, o arkadaki gergi telini de aldık. Orada demir lazımdı. Onu aldık. Eğer paramız yetişirse aynayla şey de alacağım. Adamla da anlaşabilirsek bakalım. Ee, şu an kendisi sökmeye gitti. Söküyor. Sonra da arabamızı teslim edip oradan da inşallah işe geçeceğiz. Selamun Aleyküm. Evet ee, kardeşler. Bu arabanın sol gergi şeyi, bu aradaki kapının demiri. Bunu yüz elli liraya aldım. Ee, bunu da yüz elli liraya aldım. Pardon, buna özür dilerim. Buna yüz lira verdim. Ee, buna da yüz elli lira verdim. Bir de arka tampon aldım. beş yüz lira çıkma. E, normalde çıkması Allah alem e, arka tamponun bin beş yüz iki bin liraya yakın olduğunu ben biliyorum. Ee, diğer parçalarda hemen hemen takriben bir yarı yarıya aralarında bir fark vardır. Ee, sadece sol camımızı halledemedik şu an. Ee, ona da paramız yetmedi. Ee, bakalım inşallah bu hafta bir aksilik olmazsa kaportası biter. Şimdi ben de sanayiye gidiyorum. Varmak üzereyim inşallah. Arabamızı teslim edip oradan da işimize geçeceğiz. Ve devamında da inşallah e, zaten arabayı teslim edeceğim. E, adamın hani problemi olan yaptığı yerleri de göstermeye çalışacağım inşallah size. Ve böylelikle de inşallah videomuzu tamamlamaya çalışacağız. Arabamızı e, kaportaya teslim etmeye geldik. E, malumunuz geçtiğimiz günlerde kaportası toparlattırdık. Fakat e, arabada bazı eksikler olduğunu öğrendik. Yani e, o yüzden zaten işaretlenen yerler var işte kalemle. Onları da inşallah göstereceğim. E, arabamızı teslim etmeye gidiyoruz. Ustayla görüştük. Dedik işte boyacı dedi ki işte bunların e, yapılması gerekiyor. E, buralar yapılmamış diye. E, çatlak oldukları için de normalde yine aynı şekilde o kaportacı olan abinin e, buraları ayarlaması gerekiyor. Onun haricinde e, kapıda da aynı şekilde e, gördüğünüz üzere biri aşağıda biri yukarıda gibi şuradan. Normalde kafa kafaya gelmesi lazım. Bunun pimlerden ayarlaması yapılacak.
Ee, kısmen <clears throat> şöyle baktığımız zaman boyama için ayarlandı. Bunları normalde e, yani belli bir macunla belli bir düz seviyeye getirip sonra boyandıktan sonra Allah'ın izniyle temiz bir şekilde de inşallah bu görüntüyü almaya çalışacağız. Şu an dediğimiz gibi kaporta konusunda işte ödemeyi ayarlayabildiğimiz kadar yaptık. Yine aynı şekilde usta işaretledi. Şu altı falan normalde içeri gömülüydü. O açıldı. Yani çoğu bitti, azı kaldı diyelim. İnşallah arabayı da yine diğer e, yakın olarak da inşallah göstermeye çalışacağım. Yine aynı şekilde bu kapıda ayarlanması gerekiyor. Ustayla görüştük. Dediğim gibi arabayı teslim etmeye gidiyorum. Ee, bu arada dediğim gibi e, gerçekten de fiyatlarda çok ciddi bir artış var. Arttığından dolayı da gerçekten e, öyle yaptırmak çok hızlı bir şekilde de ilerlemiyor. Yani özellikle araba tamiri çok ciddi arttı. Fakat e, şu an bir de araba piyasası satış noktasında da bayağı bir şu an durgun gibi, Allah alem öyle biliyorum. E, yani biraz kışa doğru genel bir durum normalde. Ama bizim gayemiz yani arabamızı güzel bir şekilde toparlayıp işimize kaldığımız yerden devam etmeye çalışacağız. E, unutmadan kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Gidelim arabamızı teslim etmeye. E, şu an arabanın kaportasını, yani araba durumu itibariyle şöyle anlatmak gerekirse altta çürükler vardı, yaptırdık. Allah'ın dostu. Düzeltme olan gereken şeyler vardı, düzeltildi. Şu an arabayı boya hazırlıyoruz. Ee, biraz paramız vardı. Yani bir yerden geldi. Hani arabayı yap diye. Ee, bir beş bin lira kadar geldi. Onda da zaten gittim. Ee, düzeltme ne kadar yaparsınız diye. beş liraya anlaştık. Ve beş liraya da arabanın en azından o dış düzeltmelerini yap, yaptırmaya karar verdik. İnşallah Allah nasip ederse bu hafta inşallah tamamlanacak umudunu taşıyorum. Sonra işte boya falan fiyatları aldım. Ya o da on ile on beş arası diye söylediler. Usta bana dedi yani o on beş liradan aşağı olmaz gibi bir şey söyledi. Onun haricinde de bir şanzımanın bakım yapılması gerekiyor. Hani en azından yürüyebilmesi için. Bir de dediğimiz gibi muayene gibi. Yani yaklaşık on beş yirmi lira bir masraf var şu an. Yani takriben ben de gerçekten yoruldum. Hani arabayı toparlama ve fakat dediğim gibi göz önünde bulundurursanız gerçekten de şu yaşadığımız toplumda özellikle bir de dediğim gibi eşimin de imzası olması, çocukların olması, bir yerden bir yere gitmek gerçekten de hele hele aile olduğumuz zaman ciddi anlamda zor. Bu imza olsun, yeri geldi doktor meseleleri olsun. Bunlar süreç itibariyle gerçekten de bizlerin ellerini kollarını bağlıyor. Hani küçük il gibi yerler olmuş olsa, yani sonuçta merkeze indiğiniz zaman devlet hastanesi yakındır, sağlık ocağı yakındır. Yani çoğu noktalar yakın olduğu için toparlamak biraz daha kolay oluyor. Büyük yerlerde, hele hele İstanbul gibi yerlerde bu biraz daha zor. Mesela ben Anadolu tarafında oturuyorum. Bana imzayı Çatalca'da vermiş. Kendi arabamla gitmeme rağmen bir buçuk iki saate anca gidiyorum. Yani normal binek arabayla, ticari arabayla gitmiş olsam oraya varmam herhalde bir üç dördü bulur diye düşünüyorum. Yani Anadolu tarafına gitmeye kalsam herhalde öğleyi bulur. E bir de bu çocuklarla gerçekten de zor. Ha, bunun gidip gelmesi de var. Bir de önümüz kış, Allah alim. Bir de her ay imza durumu var. Ha, bundan dolayı dediğim gibi araba işi bizim için yani e, olmazsa olmaz gibi. Hani satıp kurtulma gibi bir düşünme içerisine girmedim. Yani düşüncem hem borçlarımı ödemek, hem de arabamı toparlamak, hem de bir şekilde ticaretimizi daha iyi bir şekilde devam ettirmek.
Yani süt işini bırakmama sebebim veya bu işleri, yani sonuçta bu süreç böyle gitmeyecek umudunu taşıyorum. İnşallah bir gün bir yerde bir şekilde e, piyasa inşallah durursa, hani Allah'ın kaderi, e, insanlar da en azından bir durgunluk içerisinde, yani şu dönem mesela sürekli bir altı ay bir sene gitmiş olsa insanlar bazı şeylere alışacaklar. Ama gel gelelim sürekli her gelen zam on lira on beş lira olduğu için, bir de kısa zaman içerisinde bazı şeyler yükseldi. İnsanlar bu fiyatlara alışamadı bile. Hani alışamadığı için de ben bile mesela yani düşünün, makarna yetmiş beş kuruş seksen beş kuruş civarıydı. Geçen sene bir buçuk lira gibiydi belki de, ben öyle hatırlıyorum. Şu an on lira olmuş yani, makarnadan bahsediyoruz. Ee, şu an mesela en son iki ay, bir buçuk iki ay içerisinde mesela süte e, yaklaşık bir ay, bir buçuk ay içerisinde yirmi lira zam geldi. Ben normalde şu an sütü yüz, yüz liradan yüz beş liradan aşağı vermemem lazım. Gerek yakıtım, gerek işçiliğim, gerek işte ona ayırdığım zamandan sebep. Ben şu an mesela sütü doksan liradan veriyorum. Yani daha aşağısı beni boğuyor, yani kurtarmıyor. Örnek olsun diye söylüyorum. Tavuk hakeza öyle. Geçen sene mesela yüz lira civarı, yüz yüz on lira civarı verdiğim tavuğu şu an yüz doksan, yüz seksen. Yani her şey dediğim gibi çok ciddi oranda arttığı için maalesef gerçekten de şu an belli bir döngü daraldı. Hani Allah subhanahu teala da bize böyle bir kapı açtı. Bana böyle bir kapı açtı. Hem dedim en azından durum itibariyle kendimi toparlamaya çalışayım. Hem bu zaman zarfında piyasada inşallah durursa belki Allah subhanahu teala yine aynı işimizi devam ettirme imkanı verir. Bu imkan ver, verme durumu tabii ki olur ya da olmaz. Ama ben yine dedim en azından işte imkanlar doğrultusunda borçlarımı bitirmeye çalışayım. Arabamı toparlamaya çalışayım. Çünkü zaten bunları kaybettiğimiz zaman e, işin devam ettirme imkanımız da yok. Tabii ben e, elimden geldiğince, gücüm yetince bunun mücadelesini vermeye çalışıyorum. Vermem de gerekiyor zaten. E, ve Müslümanlar için de aynı şeyi de tavsiye ediyorum. E, sabredin. Bir şekilde rızkınızı arayın. E, gerçekten de sonuçta Allah subhanahu teala bize rızık konusunda özellikle kuşlardan örnek veriyor. Diyor ki o kuşlara bakın, onlar sabahları aç ama akşamları tok dönüyorlar diye. Bunun nasıl rızkını veren Allah subhanahu teala ise biz erkekler olaraktan hiç olmazsa o evden çıkıp e, bir şekilde rızkınızı gerek iş arama noktasında olsun aramanızı tavsiye ederim. Bir ekmekle de dönmüş olsanız bu sizin için inşallah hayır olandır. Ama dediğim gibi bu konuda mücadeleci olmamız gerekiyor. Kardeşler e, inşallah videomuzu burada son verelim. E, bu arada dediğim gibi unutmadan kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. E, bize de duanızı eksik etmeyin inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.